Patika Orman Dağ Koşucuları'nda Sincap lakaplı koşucu oldu.
Sincap.
Kayalıklarda koşabiliyor falan böyle.
Engellilerin hayatta bir şeyler yapabileceğini göstermek için geldim.
Bir ikiz kardeşim var. Babam karıştırır, annem karıştırmaz.
Üniversite sınavında dereceyle Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. kırk dokuzuncu olmuştum.
on seneye yakın İngiltere'de Yunan Bankası ile çalıştım.
Hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorum.
Ata binmeyi çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum, spor yapmayı çok seviyorum.
Dönmez şans bulmaz kulda lafta kalmaz solmaz fikirler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.
Patika Orman Dağ Koşucuları'nda Sincap lakaplı koşucu oldu.
Sincap.
Kayalıklarda koşabiliyor falan böyle.
Engellilerin hayatta bir şeyler yapabileceğini göstermek için geldim.
Bir ikiz kardeşim var. Babam karıştırır, annem karıştırmaz.
Üniversite sınavında dereceyle Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. kırk dokuzuncu olmuştum.
on seneye yakın İngiltere'de Yunan Bankası ile çalıştım.
Hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorum.
Ata binmeyi çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum, spor yapmayı çok seviyorum.
Dönmez şans bulmaz kulda lafta kalmaz solmaz fikirler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.
Patika Orman Dağ Koşucuları'nda Sincap lakaplı koşucu oldu.
Sincap.
Kayalıklarda koşabiliyor falan böyle.
Engellilerin hayatta bir şeyler yapabileceğini göstermek için geldim.
Bir ikiz kardeşim var. Babam karıştırır, annem karıştırmaz.
Üniversite sınavında dereceyle Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. kırk dokuzuncu olmuştum.
on seneye yakın İngiltere'de Yunan Bankası ile çalıştım.
Hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorum.
Ata binmeyi çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum, spor yapmayı çok seviyorum.
Dönmez şans bulmaz kulda lafta kalmaz solmaz fikirler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.
Patika Orman Dağ Koşucuları'nda Sincap lakaplı koşucu oldu.
Sincap.
Kayalıklarda koşabiliyor falan böyle.
Engellilerin hayatta bir şeyler yapabileceğini göstermek için geldim.
Bir ikiz kardeşim var. Babam karıştırır, annem karıştırmaz.
Üniversite sınavında dereceyle Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. kırk dokuzuncu olmuştum.
on seneye yakın İngiltere'de Yunan Bankası ile çalıştım.
Hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorum.
Ata binmeyi çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum, spor yapmayı çok seviyorum.
Dönmez şans bulmaz kulda lafta kalmaz solmaz fikirler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.
Patika Orman Dağ koşucularında Sincap lakaplı koşucu oldu.
Sincap.
Kayalıklarda koşabiliyor falan böyle.
Engellilerin hayatta bir şeyler yapabileceğini göstermek için geldim.
Bir ikiz kardeşim var. Babam karıştırır, annem karıştırmaz.
Üniversite sınavında dereceyle Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. kırk dokuzuncu olmuştum.
on seneye yakın İngiltere'de o Yunan Bankası ile çalıştım.
Hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorum.
Ata binmeyi çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum, spor yapmayı çok seviyorum.
Dönmez şans bulmaz kulda lafta kalmaz solmaz fikirler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.
Patika Orman Dağ koşucularında Sincap lakaplı koşucu oldu.
Sincap.
Kayalıklarda koşabiliyor falan böyle.
Engellilerin hayatta bir şeyler yapabileceğini göstermek için geldim.
Bir ikiz kardeşim var. Babam karıştırır, annem karıştırmaz.
Üniversite sınavında dereceyle Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. kırk dokuzuncu olmuştum.
on seneye yakın İngiltere'de o Yunan Bankası ile çalıştım.
Hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorum.
Ata binmeyi çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum, spor yapmayı çok seviyorum.
Dönmez şans bulmaz kulda lafta kalmaz solmaz fikirler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.
Patika Orman Dağ koşucularında Sincap lakaplı koşucu oldu.
Sincap.
Kayalıklarda koşabiliyor falan böyle.
Engellilerin hayatta bir şeyler yapabileceğini göstermek için geldim.
Bir ikiz kardeşim var. Babam karıştırır, annem karıştırmaz.
Üniversite sınavında dereceyle Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. kırk dokuzuncu olmuştum.
on seneye yakın İngiltere'de o Yunan Bankası ile çalıştım.
Hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorum.
Ata binmeyi çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum, spor yapmayı çok seviyorum.
Dönmez şans bulmaz kulda lafta kalmaz solmaz fikirler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.
Patika Orman Dağ koşucularında Sincap lakaplı koşucu oldu.
Sincap.
Kayalıklarda koşabiliyor falan böyle.
Engellilerin hayatta bir şeyler yapabileceğini göstermek için geldim.
Bir ikiz kardeşim var. Babam karıştırır, annem karıştırmaz.
Üniversite sınavında dereceyle Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. kırk dokuzuncu olmuştum.
on seneye yakın İngiltere'de o Yunan Bankası ile çalıştım.
Hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorum.
Ata binmeyi çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum, spor yapmayı çok seviyorum.
Dönmez şans bulmaz kulda lafta kalmaz solmaz fikirler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.
Patika Orman Dağ koşucularında Sincap lakaplı koşucu oldu.
Sincap?
Kayalıklarda koşabiliyor falan böyle.
Engellilerin hayatta bir şeyler yapabileceğini göstermek için geldim.
Bir ikiz kardeşim var. Babam karıştırır, annem karıştırmaz.
Üniversite sınavında dereceyle Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. kırk dokuzuncu olmuştum.
on seneye yakın İngiltere'de o Yunan Bankası ile çalıştım.
Hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorum.
Ata binmeyi çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum, spor yapmayı çok seviyorum.
Dönmez şans bulmaz kulda lafta kalmaz solmaz fikirler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.
Patika Orman Dağ koşucularında Sincap lakaplı koşucu oldu.
Sincap?
Kayalıklarda koşabiliyor falan böyle.
Engellilerin hayatta bir şeyler yapabileceğini göstermek için geldim.
Bir ikiz kardeşim var. Babam karıştırır, annem karıştırmaz.
Üniversite sınavında dereceyle Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. kırk dokuzuncu olmuştum.
on seneye yakın İngiltere'de o Yunan Bankası ile çalıştım.
Hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorum.
Ata binmeyi çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum, spor yapmayı çok seviyorum.
Dönmez şans bulmaz kulda lafta kalmaz solmaz fikirler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.
Patika Orman Dağ koşucularında Sincap lakaplı koşucu oldu.
Sincap?
Kayalıklarda koşabiliyor falan böyle.
Engellilerin hayatta bir şeyler yapabileceğini göstermek için geldim.
Bir ikiz kardeşim var. Babam karıştırır, annem karıştırmaz.
Üniversite sınavında dereceyle Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. kırk dokuzuncu olmuştum.
on seneye yakın İngiltere'de o Yunan Bankası ile çalıştım.
Hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorum.
Ata binmeyi çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum, spor yapmayı çok seviyorum.
Dönmez şans bulmaz kulda lafta kalmaz solmaz fikirler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.
Patika Orman Dağ koşucularında Sincap lakaplı koşucu oldu.
Sincap?
Kayalıklarda koşabiliyor falan böyle.
Engellilerin hayatta bir şeyler yapabileceğini göstermek için geldim.
Bir ikiz kardeşim var. Babam karıştırır, annem karıştırmaz.
Üniversite sınavında dereceyle Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. kırk dokuzuncu olmuştum.
on seneye yakın İngiltere'de o Yunan Bankası ile çalıştım.
Hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorum.
Ata binmeyi çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum, spor yapmayı çok seviyorum.
Dönmez şans bulmaz kulda lafta kalmaz solmaz fikirler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.
Patika Orman Dağ koşucularında Sincap lakaplı koşucu oldu.
Sincap?
Kayalıklarda koşabiliyor falan böyle.
Engellilerin hayatta bir şeyler yapabileceğini göstermek için geldim.
Bir ikiz kardeşim var. Babam karıştırır, annem karıştırmaz.
Üniversite sınavında dereceyle Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. kırk dokuzuncu olmuştum.
on seneye yakın İngiltere'de o Yunan Bankası ile çalıştım.
Hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorum.
Ata binmeyi çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum, spor yapmayı çok seviyorum.
Dönmez şans bulmaz kulda lafta kalmaz solmaz fikirler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.